Bybit'te ByStarter'la kolayca ön satışa katılmak ister misiniz? Merhaba arkadaşlar, BC Kripto YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Bybit'in düzenlediği Mantle ön satışından bahsedeceğim. Kanala abone olup videoları beğenerek destek verebilirsiniz. Kullandığım tüm linkleri açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Detaylara geçelim. MNT ByStarter etkinliği iki kısma bölünmüş durumda. İlki Whitelist Genesis teklifi, ikincisi ise halka açık teklif. Gerekli şartları yerine getirirsek 2400 MNT'ye kadar kazanma şansımız bulunuyor. Whitelist Genesis teklifiyle başlayalım. Isınma dönemi yani hazırlık dönemi 30 Haziran ve 6 Temmuz arasındaki tarihleri kapsıyor. Whitelist Genesis teklifine katılabilmemiz için Bybit Spot, fonlama veya türev hesabımızda minimum 100 bit token bulundurmamız gerekiyor. Bulundurduğumuz minimum 100 bit token'ın anlık görüntüsü 5 Temmuz gece 3'te alınacak. Abonelik dönemi 6 ve 11 Temmuz arasında. Kazananlar 11 Temmuz'da açıklanıyor. MNT token dağıtımı ise 17 Temmuz'da gerçekleşecek. Herhangi bir kilitleme süresi yok. Kazandığımız bütün tokenları alabiliyor olacağız. Abonelik ayrıntılarına bakalım. Abonelik için taahhüt etmemiz gereken 100 USDT var. Fakat bu 100 USDT ön satış bittikten sonra geri alıyoruz. Herhangi bir ödeme yapmıyoruz yani. Burada da gördüğünüz gibi abonelik fiyatı 0 USDT. Whitelist Genesis teklifinden kazanan her bir kişi 200 MNT token alacak. Çekilişten toplam kazanan sayısı 12.500 kişi olacak. Buraya ayrılan toplam tahsis ise 2.500.000 adet MNT token. Zaten 12.500 ile 200'ü çarptığınızda 2.500.000 adet MNT'yi görebilirsiniz. Adım adım nasıl katılım sağlayacağız ona geçelim. Öncelikle bir Bybit hesabına ihtiyacımız var. Eğer Bybit hesabınız yoksa açıklama bölümüne bıraktığım linkten kayıt olabilirsiniz. Kaydınızı gerçekleştirdikten sonra kimlik doğrulamanızı tamamlamanız gerekiyor. Bunun için buradan insan ikonu üzerine gelin. Account and Security kısmına tıklayın. Buradan Identity Verification kısmını tamamlayın. Böylece kısa bir süre içinde kimlik doğrulamanızı tamamlamış olacaksınız. Hesabınızı oluşturdunuz ve kimlik doğrulamanızı tamamladınız. Daha sonra Bybit'te en az 100 bit token ve 100 USDT bulundurmamız gerekiyor. Bit token'ın değerine bakalım. Şu an 1 bit token 0.49 cent. 100 adedi ise neredeyse 50 dolar. Biraz önce 100 adet bit token ve 100 USDT bulundurmamız gerekiyor demiştim. Buradan hesapla Bybit hesabımıza minimum 155 dolar atarsak herhangi bir problem ile karşılaşmayız. Peki Bybit hesabımıza nasıl varlık aktaracağız? Bunun için Binance'den Bybit'e USDT gönderebiliriz. Öncelikle Bybit'te buradan Assets bölümüne gelelim ve Deposit'e tıklayalım. Buradan USDT'yi seçelim. Chain Type TRC20 olarak kalsın. Böylece en az çekme ücretini ödemiş olacağız. Buradan Acknowledge'a tıklayalım. Böylece Bybit Deposit adresimizi almış olacağız. Daha sonra Binance'e Spot cüzdanımıza gelelim. Spot cüzdanımızdayken çekmeye tıklayalım. Coin kısmından USDT'yi seçelim. Bybit Deposit adresimizi buradan kopyalayıp adres kısmına yapıştıralım. Ağ kısmından da TRX yani TRC20'yi seçelim. Daha sonra burada bir çekme butonu olacak. Göndermek istediğimiz miktarı girip çekmeye tıklayalım. Varlıklarımız Bybit'e geldikten sonra Trade bölümünün üstüne gelelim. Burada Spot Trading bölümünden BitUSDT'yi seçelim. Buradan minimum 100 adet Bit token almamız gerekiyor. Şimdi diğer teklif olan halka arz bölümüne geçelim. Abonelik dönemi 12 Temmuz ve 17 Temmuz arası. Whitelist Genesis teklifi abonelik dönemi bittikten sonra bu başlıyor. Sonuçlar 17 Temmuz'da açıklanıyor ve token dağıtımı ise 17 Temmuz'da gerçekleşiyor. Burada da herhangi bir kilit süresi yok. Aynı şekilde taahhüt etmemiz gereken miktar 100 USDT fakat abonelik fiyatı 0 USDT.
Yani taahhüt ettiğimiz 100 USDT'yi ön satış bittikten sonra geri alacağız. Burada çekiliş başına 1000 ve 2200 arası MNT token kazanabiliyor. Bybit'teki VIP seviyemize göre alabileceğimiz MNT token miktarlarını bu tablodan görebiliriz. Eğer VIP'miz yoksa 1000 adet MNT, VIP 1 ve 2'ye 2000 adet, 3 ve 4'e 2100, 5 ve daha üstüne ise 2200 MNT token alınabiliyor. Halka açık kısma da toplam 2,5 milyon adet MNT token ayrılmış. İsterseniz hem Whitelist Genesis teklifini hem de halka açık teklife katılabilirsiniz. Herhangi bir kısıtlama koyulmamış. Son olarak arkadaşların öner ve MNT kazan bölümü var. Bybit'e davet ettiğimiz her uygun kişi için 10 MNT'ye kadar kazanabiliyoruz. Ödüller ilk 1000 yönlendirene dağıtılacak. O yüzden buradan bir şey beklemeye pek gerek yok. 17 Temmuz öğlen saat 1'de MNT token listelenecek. MNT USDT, MNT USDC ve MNT BTC paritelerinde bunu satabiliyor olacağız. Şimdi kısaca bir üstünden geçelim. 5 Temmuz saat gece 3'ten önce 100 bit aldık ve 100 USDT'miz de var. Böylece whitelist almaya hak kazanmış oluyoruz. Whitelist aldıktan sonra 6 Temmuz saat öğlen 1'den sonra buradaki trade bölümünden ByStarter kısmına gelelim. Burada katılım için bir buton göreceksiniz. Tahmini buralarda olacak. O butona tıklayıp katılım göstermeyi unutmayın. Aksi takdirde ön satışa katılamazsınız. Burada aldığımız riski de söyleyeyim. MNT tokenlar elimize geçene kadar tuttuğumuz bit tokenların değerinin düşme olasılığından yaşayabileceğimiz kayıp. Bu bence alınabilir bir risk. O yüzden bu etkinliğe katılıyorum. Eğer siz de bu riski uygun görüyorsanız katılmayı ihmal etmeyin. Bybit ByStarter Mantle ön satışı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Twitter ve Telegram'dan da takip ederek destek verebilirsiniz. Linkler açıklama bölümünde mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.